Selamun Aleyküm. YouTube videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. Almanya'dan rüzgarlı bir günden herkese selamlar. Evet arkadaşlar. İzne dört gün kaldı. Aylar, haftalar derken artık günleri sayıyoruz. Memlekete gideceğiz inşallah. Evet. Bayağı bir rüzgarlı hava. Üzümlerimin son halini gördünüz. Gitmeden son videom olsun. İzinden önceki son videom. Üzümleri görüyorsunuz. Kabaklar. Salatalıkları biraz önce topladım. Bakalım izinden sonra bahçemizin son durumu nasıl olacak? Böyle bir tane kopartalım abisi. Taze taze. Bu lezzeti alışveriş yerlerinden aldığımızla kıyas etmemiz imkan yok. Bir de kendi emeğin dikip de böyle emeğinin karşılığını aldı mıydı? Harika bir tat. <clears throat> Bal kabaklarımız da görünmeye başladı. Üzümlerimizin son hali. Geldiğimizde siyahlaşmış, kızarmış mı diyeyim, siyahlaşmış bir şekilde olur. Çekirdeksiz üzümlerimiz de, onlar da harika oldu bu sene. Evet arkadaşlar, fasulyelerimiz oldu. Toplamaya başladık. Bayağı bir rüzgarlı hava. Sesim tam gelmiyorsa kusura bakmayın. Biberlerimiz oldu.
<clears throat> Maydanozun yarısını biçmişiz. Nane de biçildi. Caneriğimiz bu sene tuttu ve bayağı güzel bir büyüdü. Domateslerimiz evet olmaya başladı. Kızardı çoğu. Yani Almanya'nın yağmurlu havasında böyle bir küçük bir sera yaptı mıydı? Bayağı bir fark ediyor. Evet arkadaşlar, küçük bir gezi yapalım. Dediğim gibi izinden sonra önceki son gezi. Tabii bağlarımızın son durumu. Yaprak bağlarımız. Oradaki incirimiz maşallah iyi büyüdü. Bu ağaçların gölgesi ve evin arkası olduğu için sabah güneşini de almıyor. Öndeki kabaklarla buradaki kabaklar aynı zamanda diktim. Aynı günde. Aradaki farka bak. Ayva, ceviz, elma. Evet arkadaşlar. Allah nasip kısmet ederse dediğim gibi izne gidiyoruz. İnşallah imkan olur da küçük küçük kısa bir şekilde video atabilirsem Türkiye'den de video atarım. Yoksa <clears throat> dört hafta sonra görüşmek umuduyla kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Gurbetten selamlar.